Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında da bir kişi yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde otomobille motosikletin çarpışması sonucunda meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza bugün saat 10.45 sularında Konak Mahallesi'nde meydana geldi. 15 ACC 595 plakalı otomobille 15 ACM 856 plakalı motosikletin çarpıştığı trafik kazasında motosiklet sürücüsü yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.